Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Buğday kontrollerimizi yaptık ve artık kardeşlenmeye giriyor. Artık bundan sonra şimdi bugün veyahut da yarın en kısa sürede azot, fosfor, çinko gübremizi uygulayacağız. Şu anda şöyle bir tane almaya çalışacağım. Kardeşlenme öncesi muhakkak uygulamaları yapacağız arkadaşlar. Öyle. Sıvı gübre uygularken de aynı şekilde video çekeceğiz. Tarihini koyacağız. Bir hafta sonra tekrardan bir kontrol yapacağız. Herkese iyi çalışmalar.